Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şubesi tarafından Atatürk Kültür Merkezi'nde yeniden Atatürk Cumhuriyeti konulu söyleşi düzenlendi. Moderatörlüğünü Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şube Başkanı Celil Özcan'ın yaptığı söyleşiye Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı Hüsnü Bozkurt ve Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın konuşmacı olarak katıldı. Söyleşi, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Söyleşinin açılış konuşmasını yapan Edirne Şube Başkanı Özcan, Atatürkçü düşünce demek, Atatürk'ün gösterdiği yolda hiç durmadan yürümek demektir ifadelerini kullandı.
Atatürkçü Düşünce Derneği'nin kuruluş tarihinin de adının da bir anlamı var. Atatürk nereden başladıysa orada başlamış. Atatürkçü düşünce demek, Atatürk gibi düşünmek, Atatürk'ün gösterdiği yolda hiç durmadan yürümek demektir. Ve Atatürk Cumhuriyeti'ne sahip çıkmak demektir. Bugünkü söyleşimizin özü de bu. Biz Atatürkçü Düşünce Derneği olarak Atatürk'ün gösterdiği yolda yürümek, Atatürk'ün her durumda hiç durmadan yürümek ve onun istediği davranışları göstermek, sanki yukarıdan bizi gözlüyormuş gibi çalışmaktır. Hiç durmadan yürüyeceğimize de ant içiyoruz. Bugünkü söyleşimizde çok değerli konuşmacılarımız var. Atatürk'ün devrimi özellikle kadınlara eşit hak verdiği için, en fazla kadınlara önem verdiği için tabii ki eğer konu Atatürk Cumhuriyeti ise burada mutlaka bir kadın konuşmacı olması gerekir. Kadınları temsilen bir konuşmacı olması gerekir. Buradaki kim olabilir? Bizim kızımız dediğimiz Atatürkçü Düşünce Derneği'nin uzun yıllardır üyesi ve en son genel kurulda Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şubesi Disiplin Kurulu Başkanı olan ve aynı zamanda 2. yüzyılda seçilmiş ilk kadın belediye başkanı olan Sayın Filiz Gencan Akın'ı ben sahneye davet ediyorum.
Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın da Edirne'nin her zaman Atatürk'ün izinden yürüyen bir şehir olduğunu ve şehriyle gurur duyduğunu ifade etti.
Edirne her zaman Atatürk'e, Atatürk ilke ve devrimlerine sahip çıkmış, onun izinden yürüyen, her ne olursa olsun devrimlere, Atatürk'e sahip çıkan hemşehrilerimizin yaşadığı bir şehir. Hem tarihsel özellikleriyle hem Atatürk'e bağlılığıyla gerçekten şehrimle ve hemşehrilerimle gurur duyuyorum. Bunu tekrar söylemek istiyorum.
Ve tabii bugün benim için çok anlamlı, Edirne'nin ilk kadın belediye başkanı olarak derneğimizle beraber bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Tabii ben hep şunu söylüyorum. Ülkemizde yaşayan her bireyin, her vatandaşımızın Atatürk'e ve Cumhuriyet'e çok büyük bir borcu var. Ama özellikle biz eğitimli kadınların bu Cumhuriyet'e ve Atatürk'e çok büyük bir borcu var. Öncelikle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla, minnetle anıyorum, özlemle anıyorum. Ben tabii kampanya dönemimizde hep şunu söyledik. Her zaman tüm Edirne'de yaşayan hemşehrilerimize eşit olacağız. Seçildikten sonra da bize oy veren, oy vermeyen tüm hemşehrilerimizin hakkını savunmaya, onlara hizmet etmeye gayret göstereceğiz, çaba göstereceğiz. Seçimden sonra da bu söylemlerimiz üzerine tüm hemşehrilerimize oy versin vermesin eşit davrandık. Ancak şunu da söyledik. Bizim dedik bir kırmızı çizgimiz var. Atatürk ilke ve devrimlerine sahip çıkmayan, onun devrimlerine karşı duranların hiçbir zaman yol arkadaşı olmayacağız. Bu da bizim kırmızı çizgimiz.
Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı Bozkurt ise Edirne'de bando eşliğinde karşılandığını ve çok duygulandığını belirtti. 3 yıldır Türkiye'nin her yerinde söyleşiler yaptıklarını söyleyen Bozkurt, yeniden Atatürk Cumhuriyeti'ne ulaşacağız dedi.
3 yıldır, 3,5 yıldır, daha önce milletvekili olarak da bir 3 yıl Anadolu'nun her yerine gittim. Milletvekilliğim süresince 200'ün üzerinde konferansta konuşmacı olarak bir o kadar da televizyon programlarında bulundum. 3 yıldır da Atatürk Düşünce Derneği Genel Başkanı olarak Türkiye'yi dolaşıyorum. 60'ın üzerinde ile 200'ün üzerinde ilçeye gittim. Gittik arkadaşlarımızla beraber. 31 Mart 2024'ten beri de gittiğimiz her yerde 413 beldede veya kentte Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımız var. Ben de bir CHP'liyim. Yani Atatürkçü Düşünce Derneği hiçbir partinin yan organı, arka bahçesi, ön bahçesi değil. Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı olduğum sürece de siyaset asla siyaset üstüyüz veya siyasetin tam göbeğindeyiz de işte üstüyüz yani. Ama bu sabah çok duygulandım. Sevgili Filiz Gencan Akın, benim genç belediye başkanım, bizi bandoyla karşıladı. Müthiş duygulandım. Gerçekten ilk defa Atatürk Düşünce Derneği Genel Başkanı olarak Edirne'de böyle karşılanmak müthiş bir mutluluk verdi bana. Onun için ayrıca teşekkür ediyorum.
Yeniden Atatürk Cumhuriyeti. 3 yıldır Anadolu'nun her yerini dolaşıyoruz arkadaşlar ve her yerde şunu söyledik. Kemalizmin namus sesini bir sis çanı gibi yurdumuz semalarına asacağız ve milletimizle birlikte mutlaka yeniden Atatürk Cumhuriyeti'ne ulaşacağız. Yeniden Atatürk Cumhuriyeti'ne ulaşacağız. Çünkü bu cumhuriyet kurulduğu gibi değil. Kimse kendini aldatmasın. Bu cumhuriyet 70 yıllık sağ iktidarların ettiklerinin üzerine bugün tüy diken 20 yıllık AKP iktidarıyla tamamen tanınmaz bir haldedir. Peki nereden geliyoruz? Nasıl bir cumhuriyetin yurttaşlarıyız? Nereden çıktı? 9 Mayıs 1935'e götürmek istiyorum sizi. 9 Mayıs 1935 Cumhuriyet Halk Partisi'nin 4. Büyük Kurultayı Ankara'da toplanıyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk kurultay açış konuşması yapıyor. Aynen şöyle diyor. Uçurumun kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş, ondan sonra bütün dünyanın saygıyla tanıdığı yeni vatan, yeni sosyete, yani yeni toplum, yeni devlet. Ve bütün bunları başarmak için arasız devrimler. İşte diyor, Türk Genel Devrimi'nin kısa diyemi budur. Buraya kadarını birçoğunuz biliyoruz. Ama bundan sonra bir devamı var. Bu da yazılı. Diyor ki bizim 19 Mayıs 1919'dan bugüne kadar yaptıklarımız, şu anda yapmakta olduklarımız, sadece kısa bir dönem için değil, geleceğe dair tasarılarımız ve devrimlerimizin esası Kemalizm prensipleridir. Şimdi değerli hanımefendiler, sevgili arkadaşlar, Atatürkçüler, ben 68 kuşağıyım. Herhalde bu salonda bulunan en yaşlı demeyeceğim ama en yaş almış insanlardan biriyim. Bizim gençlik yıllarımızda ortalama günde 2 kitap okur, arkadaşlarla tartışırdık. Ben İstanbul Tıp Fakültesi'nde okuyordum. Bütün izimleri öğrendik biz kardeşim. Yani Maoizm'den Leninizme, Marksizm'den efendim Stalinizme, yok efendim işte Troçkizme, Proudhonizme, izme, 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 kapitalizm, Adam Smith, yok efendim işte Hitler'in kavramı dahil bir sürü kitap okuduk. Enver Hoca'nın, Arnavutluğun Enver Hoca'sının Enverizmini bile okuduk kardeşim. Çernişevski'nin Veçeli'ye su verildisini okuduk. Lenin'in ne yapmasını okuduk. Ne yapmalısını okuduk. Okuduk, okuduk, okuduk. İnanır mısınız? O yıllarda nutuk oku diyen kimse yoktu bize. Kemalizmin ne olduğunu inanın ki o dönem hiç konuşmuyorduk. Ve bu toprağın insanına Kemalizm yıllarca unutturuldu.
Öyle laflar edildi ki Mustafa Kemal bir dogma bırakmadım demiş. Demiş, tamam. Hangi ideoloji dogmadır ki? Niye sosyalizm bir ideoloji, liberalizm bir ideoloji, kapitalizm bir ideoloji, faşizm bile bir ideoloji de, emperyalizm ideolojinin ideolojisi de, Kemalizm neden değil? İşte Atatürk Düşünce Derneği'nin varlık nedeni bu arkadaşlar. Çünkü bu Atatürk Cumhuriyeti dediğimiz cumhuriyet bir devrim, Mustafa Kemal'in dediği gibi. Ve özellikle bu coğrafyada, yani bugün 57 ülkeyle ve 1,5 milyardan fazla nüfusla ifade edilen bu coğrafyada, yani İslam coğrafyası ya da petrol coğrafyasında ki 300 yıldır Batı emperyalizminin sömürüsü altındadır. Bu coğrafyada anti-emperyalist ulusal bağımsızlık savaşıyla hayat bulmuş ve yegane tek laik cumhuriyettir.
Söyleşinin ardından Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın'a doğum günü sürprizi yapıldı. Başkan Gencan Akın, "İlelebet Cumhuriyet, ilelebet Mustafa Kemal Atatürk" diyerek doğum günü pastasını üfledi.
Şimdi mumları kimin söyleyeceğim? Gelince söyleyeceğim. İlelebet Cumhuriyet, ilelebet Mustafa Kemal Atatürk.
Tebrik diyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Daha güzel yerlerde olacaksın inşallah. Sevgiyle, sevgiyle. Bu güzel anne babaya da bir alkış arkadaşlar.
Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz bu tarihi koyarken ben hocamdan şunu rica etmiştim. Tabii bunu böyle çok duyurmak istememiştim ama doğum günümde ben isterim ki genel başkanımız gelsin, böyle bir toplantıyı beraber yapalım. O yüzden ben bu konuda birazcık nasıl doğum günüme özel bir program yapmış gibi oldum. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu fotoğraf Karaağaç tarafından, Lozan'da bizim olan Karaağaç tarafından Edirne'ye bakış Genel Başkanım. Tabii Atatürk de burada özellikle Lozan'a bakıyor, Lozan Anıtı'na bakıyor, Karaağaç'a bakıyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu fotoğrafı yapan ressam kızımız.
Şimdi Filiz Başkanıma iki mavi göz bakıyor. Bunu da Genel Başkanım size takdim ediyor doğum günü hediyesi olarak.
Hocamla beraber takdim edelim tabii. Benim bir dağılımı
Bu ressam kızımız yine bunu da.
Evet.